Video çekiyorum.
E, video çekiyorum.
He, video çekiyorum ben de Yani konuşacağım.
İşte video çekiyorum, onu diyorum işte. Bak işte bak, bu benim canım. O şekerim benim. Oh. Oh. Kıskananlar çatlasın.
Çatlasın Ayberk abi.
Canımsın sen benim. Güzel bebeğim. Oh. Oh.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Camdaki Kız'ın oyuncularından Elçin Sangu'ya güzel sürpriz sosyal medyadan çıktı. Elçin Sangu ile Hayko Cepkin'in başrollerinde yer aldıkları müzikalin ilk gösterimisi 23 Ekim Pazar günü yapıldı. Tanıtımları ile büyük bir ilgi gösteren müzikalin ilk günü izleyiciler arasında Camdaki Kız'ın oyuncuları da vardı. Burcu Biricik'in ilk gösterimli heyecanını sosyal medyanın hayranlarıyla paylaşırken oyuncunun meslektaşları Elçin Sangu'ya da güzel bir sürpriz yapmış oldu. Aynı zamanda müzikalde yer alan oyunculardan Umut Kurt Hayko Cepkin'i etiketlemeyi de ihmal etmedi Burcu Biricik. Tek bedende iki farklı kişiye canlandırması ile dikkatleri çeken Hayko Cepkin'in iddiasını ortaya koydu. Elçin Sangu da yılın başlarında tiyatroda sahnesinde bir başka oyunu ile çıkmıştı. Şimdi ise yepyeni